Türkiye'de Madenler. Bakır. Bakırın kolay işlenmesi ve iletken bir metal olması nedeniyle kullanım alanı geniştir. Ülkemizde Küre Kastamonu, Murgul Artvin ve Elazığ'da çıkartılır. Bor. Bor günümüzde ısıya dayanıklı cam gereçler, plastik elyaf ürünleri, fotoğrafçılık, ilaç, boya, çimento sanayisi, jet, roket yakıtlarında, uzay araçları yapımı ve nükleer reaktörlerde kullanılmaktadır. Ülkemizde Kütahya, Bigadiç Balıkesir ve Seyitgazi Eskişehir'de çıkartılır. Kükürt. Tarım alanlarının ilaçlanmasında, gübre ve sülfürik asit üretiminde kullanılmaktadır. Ülkemizde Sarayköy Denizli ve Keçiborlu Isparta'da çıkartılır. Krom. Krom çok sert olması ve erime noktasının bin sekiz yüz elli yedi santigrat derece olması nedeniyle metallere sertlik sağlanması ve zırhlı araç yapımı için kullanılır. Ülkemizde Bursa, Guleman Elazığ, Fethiye ve Marmaris'te çıkartılır. Manganez. Sert çelik yapımında kullanılır. Ülkemizde Vize Kırklareli, Saray Tekirdağ, Zonguldak, Artvin ve Gaziantep'te çıkartılır. Mermer. Ülkemizde Kırklareli, İzmit, Adapazarı, Afyon, İzmir, Kırşehir ve Gemerek Sivas'ta çıkartılır.
Zımpara taşı. Sert bir taş olduğu için yüzeylerin cilalanması, düzleştirilmesi ve parlatılmasında kullanılır. Ülkemizde Milas, Söke, Bozdoğan, Muğla'da çıkartılır. Civa. Civa termometre ve barometre gibi bilimsel aygıtlarda kullanılır. Ülkemizde Balıkesir, Banaz Uşak, Sarayönü Konya, Abana Kastamonu ve İmranlı Sivas'ta çıkartılır. Çinko. Genellikle otomotiv endüstrisinde döküm kalıplarında kullanılır. Ülkemizde Kütahya, Elazığ, Yahyalı Kayseri ve Ulukışla Niğde'de çıkartılır. Tuz. Ülkemizde İzmir, Ankara, Nevşehir, Oltu Erzurum, Tercan Erzincan ve Iğdır'da çıkartılır. Kurşun. Kurşunun kolay işlenebilen yaygın bir metal olması ve erime derecesinin düşüklüğü nedeniyle iş yaşamında çok yaygın olarak kullanılır. Ülkemizde Kütahya, Ulukışla Niğde, İmranlı Sivas ve Keban Elazığ'da çıkartılır. Demir. Kullanım alanı oldukça geniş olan demir, ülkemizdeki ağır sanayinin hammaddesi durumundadır. Ülkemizde Kayseri, Kahramanmaraş, Adana, Divriği Sivas ve Keban Elazığ'da çıkartılır.
Taş kömürü. Ülkemizde Zonguldak ve Bartın'da çıkarılmaktadır. Linyit. Ülkemizde Soma Manisa, Bey, Beypazarı Ankara, Dodurga Çorum ve Elbistan Kahramanmaraş'ta çıkartılır. Petrol. Ülkemizde Adıyaman, Şanlıurfa, Diyarbakır, Siirt, Mardin ve Batman'da çıkartılır. Petrol rafinerisi. Ülkemizde İzmit, e, İzmir, Ankara, Mersin ve Batman'da bulunmaktadır.